Seni gördüm ya, bitti bu iş. Tövbe! Duy beni Allah'ım! Tövbekar oldum. Bana kızımın yüzünü gösterdin. Bitti, bitti bu iş. Duy beni ya Rabbi!
Bağırmasanız efendim, konuya komşuya.
Bu resmi sen doğduğun yıl rahmetli dayın çekmişti, bak yavrum. Bu fotoğrafı çok kereler yırtmak istedim. Şimdi bu kara lekeyi hayatımdan siliyorum.
Güneş doğuyor efendim.
Evet, güneş doğuyor. Benim de hayatıma yeni bir güneş doğuyor Naciye.
Ha, ne oldu?
Annene gidelim.
Aman annem de mi var?
Kabristana Naciye, kabristana. Annem bizi bekliyor Naciye. Şayeste. Biz geldik canım karıcığım. Yüzüm yoktu sana gelmeye ama yalvarırım. Bağışla artık beni. Naciye'ni getirdim sana. Biricik yavrunun hatırı için bağışla beni.
Anneciğim, yalvarırım benim hatırım için bağışla onu. Çok çekmiş bak. Hadi bağışla da gidip uyuyalım. Ha.
Sen de beni bağışla Naciye.
Hulusi! Oğlum!
Baba.
Baba, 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 bana baba diyorsun!
Baba diyorum. Ver elini öpeyim baba. Sen de bizi bağışla, hepimizi. Anlayışsızlığımızı.
Allah'ım, bana bu günleri gösterdiğin için şükürler olsun sana. Ölsem de gam yemem artık.
Hayır baba, ölmeyeceksin. Yaşayacaksın. Çocuklarınla, torunlarınla.
Yeter! Artık tamam, dayanamayacağım. Tamam!
Naciye'm benim, çocuklarımın anası. Bitti artık. Bizim için artık gözyaşı yok. Mutluluk var.
Sil gözlerinin yaşını kızım artık. Mutluluk var. Mutluluk var.
Bitti artık. Her şey bitti artık. Bundan sonra yalnız mutluluk var. Naciye var. Naciye var. Naciye var. Naciye var. Ah! Bir kuşhaneye 5 büyücek soğanı yarım ay biçiminde doğrayıp bunları az tuzla hafif öldüreceğim. Daha sonra kabukları çıkarılmış ve küçük parçalara ayrılmış 3 büyük domates, 14 diş sarımsak, 1,5 demet küçük parçalara ayrılmış maydanoz. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave edip bunları bir güzel karıştıracağım. Alaca patlıcanları göbeğinden dörde yarıp, bunları yağda kızartabilirsin. Ama bana sorarsan çiğden yapılan imam bayıldı daha hafif ve lezzetli oluyor.
Ellerine sağlık karıcığım.
Eline sağlık kızım.
Eh, fena olmamış.
Osman biraz dikkat etsene.
Yo Feride yo. Çöz artık şu çatılı kaşlarının kara düğümlerini. Öfkeli kadın bulanık çeşmeye benzer güzelim. Hiç kimse bir damlasını bile içmek istemez. Karşısındaki susuzluktan ölse bile. Hadi bakalım Hakan, İnci. Ellerimizi yıkayalım. Sonra doğru yatağa.
İyi yıka o ağzını, yağlı kalmasın. Sonra fareler kemirir.
Duydun mu ne diyor babaanne? Ağzını iyice yıkayacakmış İnci babaannesi. Hadi bakalım, fareler kemirir sonra.
Ah, ah, şükürler olsun ya Rabbim.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun efendim. Neyse, hepinize büyük geçmiş olsun.
Evvel zamanı içinde var imiş bir dunganga. Alırmış çocukları, atarmış sepetine, yaparmış hep dunganga, dunganga, dunganga.
İyi geceler Naciye.
Hulusi, yanıma gelsene. Girsene yatağa. Çok özlemişim seni. Sarıl bana kocacığım.
Naciye'm benim, karıcığım.
Sokul bana, çocuklarımın babası. Kocacığım benim.
Naciye'm benim, güzelim. Saçların. Saçların ne kadar yumuşak.
Kocacığım benim. Ah, Belinda. Belinda'ya borçluyum bu yumuşaklığı. Ailemizin büyülü şampuanı Belinda. Belinda hepimizin şampuanı. Canım kocacığım. Belinda. Belinda'ya borçluyum bu yumuşaklığı.
Stop. Çok iyi. Çok çok iyi.
Sabahladık ama değdi. Geçmiş olsun Serapcığım. Hepinize teşekkürler.
Günaydın karıcığım. Oh! Serap Hanım.
Kadri bak üstüme gelme.
Şakaydı.
Ah! Hayvan! Bok herif! Eşşoğlu eşek!
<laughs> Canım ne oldu sana? Özür dilerim. Özür dilerim canım. Canım, korkuttum mu seni?
<laughs>